Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle pırasalı pratik börek yapacağız. Malzemeleri sayıyorum. Yarım kilo pırasa, 1 su bardağı un, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı kaşar peyniri, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı da tuz ve 3 yumurtamız var. Evet, şimdi pırasalarımızı doğrayalım. İnce ince. Evet. Evet arkadaşlar, doğramış olduğumuz pırasaları tavamıza alıyoruz. Evet, yarım su bardağı sıvı yağ ekleyeceğiz. Ve kavuracağız. İyice kavrulması gerekiyor. Şimdi kavruldu. Tamam arkadaşlar. Evet, pırasalarımızı beklerken biz de yumurtalarımızı kıralım. 3 yumurtamızı kırıyoruz. 1 2. Hadi kırıl yumurta. 3. Çırpıyoruz. Şimdi bir bardak yoğurdumuzu boşalttık. Çırpıyoruz, evet. Sütümüzü ilave ediyoruz.
Bir bardak unumuz var. Daha yoğun isterseniz yarım bardak daha ekleyebilirsiniz. İsteğe göre değişir. Bir su bardağı da kaşar peynirimizi ekliyoruz. Baharat ve tuzlarımızı da ekleyelim. Güzelce çırpalım. Dilerseniz kabartma tozu da katabilirsiniz yani. Şimdi soğuyan, kavurduğumuz pırasalarımızı ilave edeceğiz harcın içine. Evet. Şimdi yağladığımız borcamı döküyoruz. Üzerine de çörek otu serpiştiriyoruz. Nefis olacak inşallah. Evet. Şimdi fırına gitmeye hazır. 180 derecede pişirilecek. Böreğimiz fırından çıktı. Gayet güzel. Nefis kokuyor. Çayla birlikte. Oh mis. Pırasa sevmeyen çocuklara yedirebilirsiniz. Afiyet olsun.